Merhaba, Hale'nin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle köz biber çorbası yapacağız. Öncelikle tenceremizi ocağımıza aldık. 100 gram kadar tereyağımızı ekleyeceğiz. Erimesi için bekleyeceğiz. Tereyağımızın üzerine, erimekte olan tereyağımızın üzerine 2 yemek kaşığı kadar da unumuzu ekleyip kavuracağız. Un su kokusu gidene kadar kavrulacak. Kavrulan unumuzun üzerine 1 yemek kaşığı kadar domates salçam var ve 1 yemek kaşığı kadar da acı biber salçası ekledim arzuya göre. Bununla bir karıştıracağım. Üzerine doğramış olduğum köz biberlerimi ekleyeceğim ve suyumu ekleyerek kaynamaya bırakacağım. 1 litre kadar da suyumu ilave edeceğim. 1 litre suyun üzerine de yarım litre kadar da tavuk suyum vardı. Ben onu kullanıyorum. Tavuk suyu olmayanlar da tavuk tableti atabilirler 1,5 litrelik suyun üzerine. Arzu eden de süt de kullanabilir. Suyumuzu ilave ettikten sonra blenderımızla biberlerimizi küçültmek için çekeceğiz. Çorbamız kaynayana kadar ara sıra karıştıralım ki unumuz topaklanmasın. Çorbamız kaynadı. Şu kıvamda. Size koyu geliyorsa, ki bana öyle geldi, bir miktar kaynamış su ilave ederek kıvamını arzuya göre ayarlayabilirsiniz. Yaklaşık 2 bardak kadar kaynamış su ilave ettim. Sanırım kıvamı oldu. 2 dakika kaynadıktan sonra şimdi tuzumuzu arzuya göre ilave ediyoruz. Karabiberimizi ilave ediyoruz. Çorbamız hazır. Çorbamız hazır. Üzerine bir miktar kaşar ilave ettim arzuya göre. Afiyet olsun. Kanalıma abone olup likelamayı unutmayın.